Merhaba herkese, Metin2 TR arkadaşların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu sevinci size anlatamam. Yani 2008 senesinde olsaydık çok sevinmiştik. Fakat şu an dolunay yanıyor gördüğünüz üzere. Artı kaç oldu sizce? Tabii ki de bir baktım nesnenin yükseltmesi başarıyla tamamlandı. Video dışında yaptım. Videoya girmedim bilmiyorum. Yani o an girmeyeyim dedim ama geçince kaça geçti peki? 9'a geçti. Yani çok sevinmeye gerek yok ama TR'de biliyorsunuz TR'ye uzun zamandır tekrar döndük. Art 9 dolunayımızı bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Sizden tepki çekmemek için video dışında efsun attım. Çünkü şey diyen olacaktır. Ulan dolunaya efsun niye atıyorsun? Artı 6 idi bir de dolunayımız. Hani boş ver siktir et zaten hani kasıyorsun eline zehir mehir çekersin diyecek olabilirsiniz. Ama abi sinir yaptım. Efsun attım yine bir şey gelmedi. Yani bir 30 efsun yedi şu. Sinir yaptım abi. Yani 25 F ortalamadan fazla bir şey gelmez mi? Gelmiyor abi. Gelmiyor. Vallahi de billahi de gelmiyor. Sinir yaptım. Elimdeki tüm kutsamaları harcadım. 15-20 kutsama vardı. Bastım. 9 oldu. Bir taşı boş, o taşı hallederiz. Yani onu takarız. Yanarsa da artık taş şeyi atarız. Yapacak bir şey yok yani. Abi gaza geldim dedim. Seni ben artı 9 yapacağım. 40 ortta getireceğim dedim. Kafaya taktım. Ama şu anda baya bir ep harcadım. Yani bayağı ep harcadım. Söylemeyeyim ne kadar harcadığımı. Bayağı harcadım. Benim için fazla tabii ki. Neyse çok konuştum kusura bakmayın. Art 9 dolunayımızı yaptık. Ama buna 40 ortalama getireceğim abi. 1000 efsun yese de 3 sene sürse de 100 bin lira yese de buna ortalamaya getireceğim. Kafayı taktım abi. Yeminle kafayı taktım. Onun dışında 10 emiş kuşak yaptım. Direkt geçti zaten. Bir kere yandı. Birer emişler yandı bir kere. Onun dışında sıkıntı yok. Bir arkadaş da miskiya nasıl alınıyor diyordu. Rica ederim. Başka bir isteğin olursa yazabilirsin. İsteğin olursa yazabilirsin diyelim şuna. Hemen evet. Şimdi level kasmaya gideceğim. Bir tane side steel de çektim. Şöyle nesne depomuzu da göstereyim. 30 hep bir şey zaten. Şekil olsun diye takarız yani. Onun dışında diğerlerinde gördünüz. Kapandı şimdi yürüdük diyor. Hemen görevleri yapmaya kasılmaya gidiyorum. Geçtiğine çok sevindim tabii ki. Sonuçta dolu olsa da artı 9 dolu. Server'ın ikinci günü şu anda. Gayet güzel yani. Çok konuştum. Şimdi gidiyorum abi direkt. Hemen kasılalım. Bu level 35'e 40'a kadar kasmayı planlıyorum. Bu arada lonca da açacağız. Arkadaşlar sunucusundayız biliyorsunuz. Zaten daha bir iki tane lonca var sarı bayrakta. Lonca da açacağız. Herkes sarı bayrağı bekliyorum. Niye sarı açtım? Sarıyı seviyorum abi. Yani bilmiyorum. Sarı güzel, ortamı güzel. Bir tek CH1'e girmiyor. Yoksa pazarları gösterecektim. Pazar var. CH1'e girmiyor. O sıkıntıyı da nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Artık Koma'ya Discord'dan mesaj attım ama hani Çok sıkıntı abi. Bir saat 2 saat bekliyoruz. Gözünü seveyim bir şey yapın kovam dedim. Yani bir çözüm yapın dedim ama bilmiyorum artık. Geri dönüş olursa videoda gösteririm zaten. Evet, şimdilik vadiye geldim. Biraz vadede kasılacağım. Bir 35'e falan atarım çarı. Ben yine rahat durmadım. Şöyle bir Efsun'u değiştirdim kolyeye. 4-5 Efsun'da şöyle 2K EP geldi. Dolunay'a da bir şeyler attım. Böyle bir 10 Efsun falan daha denedim. Abi artık bu iş şeyden çıktı yani. Hani salaklıktan falan çıktı. Ben getireceğim dedim abi. 27 ort geldi. Şimdilik bıraktım. İlerleyen zamanlarda büyülü yumurta falan kestiğimizde tekrar değiştiririz. Buna kafayı taktım abi ben. Minimum 35-40 ortalama getirip satacağım. Yani sıkıntı yok zaten, eğlence amacıyla oynuyorum oyunu. Yani bir problem yok o yüzden. Evet, şimdi tapınağa geldik. Yanımda arkadaşım Doğan var. Sağ olsun beni kutsuyor. Birlikte kaslıyoruz zaten. Hem onu da kasmış oluyorum. Hem kendim de kasılmış oluyorum. Sağ olsun zaten sürekli kutsuyor. Kutsamasa <laughs> rahat rahat kesemeyiz. Şimdi şöyle bir karakterin son durumunu göstereyim. Tapınaktayız. 32 leveliz. Elimizdeki dolunay kötü. Ama yani öyle yatmıyoruz. Sıkıntı yok. Belki artı var diye yatmıyoruz. Aha, dönüşüm küresi düştü. Yatmıyoruz dedim de şimdi yatacağım galiba. Galiba yattık abi. Yok, ucundan kurtardık. Ucundan kurtardık ama bayağı çok topladım yani. <laughs> Bence karakter iyi dayandı. Şuradan çizmeyi de alalım, ne çıktı? HP'li bir şey var mı? HP'li yok. Hem ETP kasıyorum hem level kasıyorum. Bir 35 falan olayım. X de gayet güzel geliyor. Şu şeyi de kasalım. Kasalım diyorum, takalım. Char gayet iyi yani, bir sıkıntı yok. Bakalım 35'e atacağız bugün işte dediğim gibi. Bu bölüm zaten demiştim bölümün başında ya da geçen bölüm mü demiştim, yapmamıştım filan. Artık kasmaya başladık yani. Evet, şimdi bayağıdır videoya girmiyordum. 40 level olduk. Lonca ismimizi de aldık. Lonca ismimiz bu şekilde. Birinci demek İngilizce'de. One ST diye okunuyor. Türkçe'de 1 ST. Yani bu ismi seviyorum ben. Eskiden beri loncamın ismi budur. Biraz kısa ama anlamlı. Güzel bir isim yani. <laughs> Uzunluğu önemli değil, işlevi önemli. Loncamıza arkadaş alımı, yani sizleri almak istiyorum. Yorumlar kısmında nickinizi yazarsanız oyun içinde görüşürüz. Alırım. Lonca'da hile kullanmak kesinlikle yasak olacak. Onun dışında küfür müfür falan da yasak olacak. Herkes birbirine yani saygı çerçevesi içinde olursa, karakterinizin ne olduğu önemli değil. Oyundaki karakterinizin ne olduğu önemli değil. Gerçek hayattaki karakteriniz önemli. Bir Discord kanalı da açarız. Hep birlikte sohbet ederiz. Herkesi bekliyorum. Yorumlarda nickinizi yazmayı unutmayın. Sarı bayrağı onu da belirteyim. Şu anda krallıklarınızı bedava. Bu videoyu çektiğimde bedava olmayabilir. Şu anda sarı bayrakta açtık loncamızı. Bakalım eğer istek gelirse ilerleyen zamanlarda maviye ya da kırmızıya geçebiliriz. Şimdi kasılmaya devam.
Şimdi örümcek zindanına gideceğiz kasılmaya. Şöyle zırhımızı artı 5 yapalım. Bunu artı 6 artı 7 falan yapıp bırakacağız. 2K EP'si olduğu için takıyoruz zaten. Biliyorsunuz çarı kasıyoruz kasabildiğimiz kadar. Şu anlık bir şeyi ellemeyeceğim. İlerleyen zamanlarda çelik yaparız. O çeliğimizi efsunlarız. Buna şu anda efsun nesnesi falan atmayacağım. 2K EP'si zaten gayet yeterli. Ayakkabımız artı 5'e düştü. Onu göstermedim. Kutsamayla artı 7 yaparken yandı. Kolyeyi artı 7 yapıp ruha bağladım. 2 efsun abanozumuz da var. Bunda bir 6 artı 6'ya düştü. Bunu da artı 7 yapacağız. Kalkan, bilezik falan çöp. Artı 6 ama yani karakter şimdi göstereceğim size 2-3 slot gayet alıyor örümcek zindanında. Çok konuşmayıp hemen icraata geçelim. Ha bir de gitmeden evvel şöyle 15 şimşekli bir zırh düştü. Yani para etmez belki ama yine de size sorayım dedim. Hani yorumlarda belirtebilirsiniz. Depoda eğer yer kaplamasın diyorsanız satıcıya satarız ya da hani bir M falan eder mi bilmiyorum da kim alır bu da, o da şüpheli. Yine de bir söyleyeyim dedim yani belki para mara ya da isteyen varsa verebilirim. Para etmiyorsa eğer. <laughs> Para ediyorsa vermem ama söyleyeyim. 1,5 M paramız var zaten. Evet, şimdi zindana geldik. Arkadaşlarla birlikte kasılıyoruz. Çok iyi kesemiyorum yani 2 slotu 3 slotu anca kesiyorum. Çok zehir yiyorum. Zehir çok can götürüyor. Geçen gün daha iyiydim sanki. 33 leveldim geçen. Burada olduğumda daha iyi kesiyordum sanki. Nazar mı değdi? Ne oldu anlamadım vallahi. Direkt can eriyor abi, baksana. Gittik yine. <laughs> Allah Allah. Yemin ediyorum geçen gün 33 levelken daha çok dayanıyordum. Yani item falan da satmadım. Bir şey de yapmadım. Yani çok saçma, anlam veremedim ya. Hatta şaşırıyorduk falan 33 levelde çar nasıl böyle dayanıyor diye. Nazar değdi herhalde. Vallahi HP'li bineği alacağım ya. O derece sinirlendim. Çok can gidiyor. Az da değil yani, 11K'da canımız var. Fena değil bence yani. Şöyle iki kişi rahat kesiyoruz ama geçen gün dediğim gibi tek kişi daha da iyiydim. Nazar mı <laughs> değdirdik artık, ne yaptık? Ha, yine buna da şükür ama en azından iki kişi de olsa kesiyoruz. Durum değerlendirmesi yapayım dedim, göstereyim dedim. Zaten herhalde artık videoya yarın sabahtan devam edelim. Saat geç oldu çünkü. Bakalım bugün kaç level olursak olalım kar. Hedefimiz yok yani, kasabildiğimiz kadar kasıyoruz. Ya sürgüne de yavaşlık hazırlıklarımız başlıyor yani, şimşekli eşyalarımız. 61 level olduğumu Şahin yapacağız zaten. Kaskı maskı da korku yapacağım direkt. İki efsun bir tane korku var depoda. Artısı önemli değil zaten, o sıkıntı diye onu hallederiz. Kutsamalar da bu ara fırlıyor fiyata. 500K'da 1M falan çıktı. Şu büyük kılıcı da alalım, satarız bunu. Şöyle bakalım. Oo, bayağı çektik. Hava da çok <laughs> çabuk sönüyor.
Gittik mi? Yok. Kestik kestik. Bakayım XP de göstereyim şöyle sizlere. Yani herhalde bir 2-2,5 falan geliyor her çekişte. Yani yaklaşık bir saate falan 41-42 çok rahat oluruz gibi duruyor. Yanklarda kaç kaç geliyormuş? 55. Yani çok da gelmiyormuş. Neyse, videoyu burada kesiyorum ben. Ya sabah ya da bir şey olursa tekrar açarım. Evet, şimdi metinimiz kesiliyor. Şöyle hava kılıcı söndü ama sıkıntı yok. 45 level aldım bu arada. Şimdi söyleyeceğim size. Dur lan, otomatik hava çıkmıştır, hemen başladı. Ne attı? Beceri kitabı attı. Bıçak çevirme. Yani para eder mi? Şu anlık etmez, server yeni olduğu için. Artı 2 de hız taşı attı. 45 level olduğumuz için 35'lik levelden BK atıyor ama 46 olsaydık atmazdı. 10 level fark oluyor. Videonun başında 32 leveldik. Şöyle müzik çok gelmiyordur inşallah. Herhalde <laughs> öyle umuyorum. Videonun başında 32 leveldik. Bu videoda kaç level olduk? 14 level aldık yani. Galiba gayet iyi. 46 olacağım zaten birazdan. 46'dan sonra da burayı terk ederim. <laughs> Burada artık daha X gelmiyor çünkü. Şöyle hemen göstereyim kaç X geliyor onu da. Şu yabani okçulardan 002 geliyor. Onun dışında hiçbir şey gelmiyor. Şöyle bakalım abi. 22, 23, 26. Yani bu otomatik avda hiç canımız gitmediği için burada. Ya bir saatte 2 saatte bir tüp falan doluyor. Vadiye madiye bıraktığımda kesiyorlar. Burası gayet iyi o yüzden. Artık diğer videoda bakacağız ne yaparız bilmiyorum. Herhalde bir maymun yumurtası düşürmeye gideriz. Bir de at madalyonu. Çünkü atımızı da vermemiz <laughs> lazım her gün. Boşuna madalyona 50K vermeyelim. Diğer videoda görüşürüz.